Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün HİBRİT 2.0'ı tanıtmak istiyorum sizlere. Sanki yeni bir icat çıkartmışım da böyle icadı tanıtıyormuşum gibi geldi. Gençler çok güzel, çok tatlı bir ordu var. Gerçekten efsane iş yapıyor. Hele hele köy binası 11'siniz. Yani üçlü yemeyeceğiniz belediye binası 11 yoktur, onu söyleyeyim. Ben köy binası 12'den tanıtacağım. Belediye binası 11 hesabım yok maalesef. Ama köy binası 12'lerde de muazzam iş yapıyor. Saldırı günlüğümü açayım. Bakın burada arkadaşlar yapmış olduğum tüm saldırılar 3 yıldız. Bir tane 2 yıldızım var. O da ganimete daldım sevgili dostlar. Köy binası 14'tür rakibim. Şöyle göstereyim. Yani adam tüm ağır savunmalarını vesaire basmış. Kartal topudur, kaya saçarıdır. Ya belediye binasının cehennemi bile benim askerleri eritmek için yeterli olur. Ama ona rağmen %84 yıkım oranı aldık. Şimdi ordu bu şekilde durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Efsane bir ordu. Şimdi eşleşme bulacağım. Saldırıları arkadaşlar sizlerle birlikte yapmaya çalışacağım. Bak bu güzel bir köy. Birkaç tane daha köy geçelim, böyle daha ganimeti hoş olsun. Ha şimdi bu köyü <laughs> bir dakika dur. Ganimet güzel olsun dedik de aslında dalabiliriz. Ölü bir köy ya. Tam da bu tarz köyleri de efsane iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi mantığı ben size göstereyim. İlk etapta normalde buna dalmam ama bu ganimeti de kaçırmak istemiyorum. Sonra linçliyorsunuz niye o ganimete dalmadınız diye. Şimdi gençler tazı yoktu, ben tazıyı sonradan ekledim. Tazıyla birlikte Zeppelin'i içeriye doğru yönlendirip sıkış tıkış olan savunmaları dağıtmak arkadaşlar, süper okçu ve büyücüyle birlikte. Şimdi nereden gidebiliriz, nereden gidebiliriz? Aga çok basit. Şuradan normal şartlarda ölü bir köy olmadığını düşünürsek şuradan direkt gönderiyorsunuz bakın. Şu noktayı indireceğiz sevgili dostlar. Kartal topudur. Ondan sonra X aylarıdır vesaire hepsi inecek. Önce görünmezliği hazır ediyorum. Görünmezliği atıp hemen abicim klon atıp tekrardan görünmezlik atıp öfke atıyorum. Bu kadar basit. Çok efsane bir ordu arkadaşlar. 3 saniye gibi bir süre tutuyorum, aklımda artık alışıyor eliniz. Şöyle biraz daha geçsin. Bir tane daha gönder. Güzel. Şuradaki hero'ları da bir indirelim aga. Şuralardaki hero'ları da indirelim. Güzel, bir tane daha gönder. Kraliçeyi de indirdik. Kralı da indirdik sevgili dostlar. Tamamdır. Bundan sonrası zaten askerlerimiz ölecektir. Zaten köyün %30'u düşüyor arkadaşlar. Yani hele hele belediye binası 11'siniz. Efsane iş yapıyor. Çünkü belediye binası 12'de savunmalar 2 level eklendiği için arkadaşlar bir tık olsa da gücünü yitirebiliyor bu köy binası 12'lere karşı bu ordu. Şöyle kraliçemizi yürüteceğiz şu köşeden. Bir tane daha abicim duvar yıkıcı atıyorum. İki duvar yıkıcı alın yanınızda her zaman. Her zaman her zaman. Efsane iş yapar iki duvar yıkıcı. Şurayı kraliçemiz temizleyecektir. Şu noktaya abicim bebiş yollayacağım. Kralı yollayacağım. Şöyle aga. Artık hibrite başlayabiliriz. Şuradan abicim direkt hibriti de göndereyim, ben konuşamadım. Şöyle binicileri yolluyorum. Tamam, içeriye doğru ilerlesinler. Şimdi aga büyük koruyucunun özelliğini yapıştır. Şöyle büyük koruyucunun özelliğini yapıştır. Normal şartlarda niye yapıştı? Çünkü buradaki X ayları, cehennem kulesi vesaire vesaire bayağı hasar verecekti onlara. O yüzden hani normal şartlarda bekletmiyorsunuz koruyucunun özelliğini. Tüm askerler koruyucunun çemberinin içindeyse basıyorsunuz özelliğine. Bu kadar basit. Şu noktada bir tane görünmezlik atacağım. Pardon, dondurma atacağım. Görünmezlik nereden çıktı? Şu noktada yaklaş abicim kraliçe. Yaklaş yaklaş yaklaş. Tamamdır. Şöyle bir bebişi de atayım. Çünkü Okçu kilitlenmesin bizim bebiş ejderimize. Şöyle okçularımıza sallayalım. Kral kraliçenin özelliğini kullan. Tertemiz üçledik. 1 milyonumuzu da aldık. Böyle 2 tane duvar basabiliyoruz. Hatta dur, 3 tane basabiliyoruz sevgili dostlar duvar. Şöyle kralda basacağız. Ganimetimiz birikti. Kralı da videonun sonunda yatıracağız sevgili dostlar. 1 milyon ganimet aldık. Şöyle kışlalarımızı da hızlandıralım. Beklemeyelim asker falan. Şöyle abicim hazinemiz de var. Toparla aga. 6 milyon altınımız da oldu gayet iyi. Şimdi geliyorum buraya. 1, 2, 3 ve 4. duvarımda basayım. Bayağı da duvar bastım dünden beri arkadaşlar. Güzel ganimetler çıktı. Güzel de ganimet kastık. Devam edeceğiz. Sevgili dostlar ya bak. Valla ben bu köye dalmasam yemin ederim bu gece de uyuyamam. Bak bu gece de uyuyamam. Yani hak veriyorsunuz bana. Böyle güzel ganimetler kolay kolay çıkmıyor. 1.4 milyon. Köy binası 12 için yeni rekorum bu arada. Bunu da belirteyim. Yeni rekor ganimetim. Şimdi ben olsam nereye bırakırdım? Açık açık konuşayım arkadaşlar. Direkt kartal topu ve belediye binasını alabileceğim noktalara göndermek istiyorum. Yani direkt şu noktaya indirirsem, bu noktaya indirirsem çok tatlı olacak. Gerekirse bir dondurmamı da arkadaşlar direkt dondurmasını, yani püskürtücü dondururuz. Şöyle aga gönder. Şöyle gel buraya. Şuraya bir dondurmamızı atalım. Görünmezliği hazır ediyorum. Üfledi ama bizim belediye binasına, pardon Zeppelin'e üflemedi sevgili dostlar. Öfke büyüsünü çak. Tekrardan bir görünmezlik ve klonu gönderiyorum sevgili dostlar. Gayet güzel. Tekrardan bir görünmezlik. Kartal topunu indir, süpersiniz. Tekrardan okçular efsane iş yapıyor. Şuraya da atacağım arkadaşlar. Şuraya da atacağım. Çünkü buradaki en azından büyücü burayı alır diye düşünüyorum. Hadi aga. Hadi aga. Süpersin. Süpersin. Abi %26. Yani hangi köye saldırırsanız saldırın, Zeppelin'in merkezi indirdiniz mi %25'in üstünde bir yıkım oranı elde ediyorsunuz. Şimdi nereden kraliçemizi yürütmeye başlarsak güzel olur. Şimdi aga yukarıdan yürütmeye başlayacağım. Tabii şöyle bir şey yapmak istiyorum ilk etapta. Bir tane binici, bir tane de arkadaşlar bebiş yollayıp şu noktayı, binici dedim az önce, fark ettiniz değil mi? Madenci olacaktı o. Şimdi gelelim kraliçemizi yürütmeye. Şu noktadan kraliçeyi yollayacağım. Tamam mı? Çünkü zaten buraya gitmeyecek kraliçemiz. Toptan itibaren aşağı doğru ilerleyecek. İçeriye girmesini de istemiyorum. Çünkü buradaki duvar yıkıcılarımı kral için kullanacağım. Tamamdır. Hadi bakalım, şuraya da bir tane bebişi bırakalım. Şöyle kralı şuradan bırak aga. Şöyle gönder aga. Önce bir sağ sol temizleyelim. Sonra binicileri ortaya gönderebiliriz. Gayet güzel. Koruyucuyla bırak. Bir tane kral için bir duvar yıkıcı arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha duvar yıkıcı. Süper. Köy 3 bu arada. Çok temiz 3. Şöyle bir tane abicim şifa atacağım. Aa, o kraliçeyi almadılar. Kraliçeye niye gitmedi? Kral da giderdi normalde. Koruyucunun özelliğini kullanayım. Bari şuradaki okçular alır. <laughs> Aynen. <laughs> Okçular helal lan size. Vallahi helal olsun size. Kraliçe ne durumda? Kraliçeye bakmanıza gerek yok. Kraliçe yürüyüş halindeyse arkadaşlar hiç aklınız kalmasın kraliçede. Çok güzel bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. Buradan hemen kralın özelliğini kullanayım. 1.4 milyonumuzu da buradan temiz bir şekilde almış bulunmaktayız. Şöyle kraliçenin özelliğini de kullansam mı diye düşünüyorum.
Evet, kullanabilirim. İlk sayını hızlı bir şekilde en azından özelliğiyle birlikte alsın. Süper. Tertemiz üçledik. Sadece şuraya niye gitmedi? Askerlerimiz oraya kayardı normalde ama kaymadı bu sefer. Problem değil. Hani ordu çok güzel, çok tatlı bir ordu arkadaşlar. Eliniz alışırsa gerçekten efsane işler yaparsınız. Benim şu an elim hala ısınık değil. Isınık olmadığı için hala amatörce saldırıyor olabilirim. Yani e-sporcu değiliz sevgili dostlar. Yani içerik üreticisi olduğumuz için elimizden geldikçe işe yarar orduları, işe yarar taktikleri sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Ama gördüğünüz gibi çok güzel ganimet kazıp köylerimizi üçlüyoruz. Hadi bakalım diğer saldırımıza geçelim. Sevgili dostlar, ganimetlere tek atmaya devam ediyoruz. Yani ne oluyor? Bak istesem bu kadar ganimet çıkmaz. Yani istemiyorum ganimet çıkıyor. Anlamadım ki. Sevgili dostlar, buradaki köye saldırmak istiyorum. Full artı full bir köy binası 12 var. Şimdi saldıracağım zaman sevgili dostlar şuradan bıraksam mı yoksa bu noktadan mı bıraksam? Şuraya indirirsek belediye alamayız. Bu noktaya indirirsek belediye alabiliriz. Tamam, püskürtücüye bir dondurma atacağız. Şöyle aga. Bak şöyle gönder. Püskürtücüye de dondurmayı hazırla şöyle. Gayet güzel üfleme. Süpersin. Süpersin. Gayet iyi. Şimdi bundan sonra üflüyorsa üflesin, hiç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Bak üfledin aga, bekle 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 bekle. Tamamdır, görünmezliği yapıştır. Öfkeyi çak, klonu çak. Tekrardan bir görünmezliği yapıştır. Tamamdır, bundan sonrası rahatız. Belediye de inecek birazdan sevgili dostlar. Tekrardan bir görünmezlik. 3 saniyede bir görünmezlik atarsanız sizin için çok daha güzel olur. Sakın süreye bakmayın, 3 saniye karıştırırsınız, haberiniz olsun. Şöyle bir tane daha gönder. Abicim okçular gitti, geçmiş olsun. Okçular gitti. Abicim duvardan sekiyor baksanıza. <laughs> Abi duvardan geçmiş olsun. Orası gitti. Neredeyse %20'ye kadar buradan da aldık. Hala okçular hasar vermeye devam ediyor. Ben kraliçe yürüyüşümü sevgili dostlar ne taraftan yapsam, şu aşağıdan yapmayı tercih edeceğim. Şuradan direkt gönder. Şöyle yolla aga burayı da. Bir tane de şu noktaya gönder. Süper. Orayı alırlar. Şuradan kraliçe yukarıya doğru yürür. Rakibin kraliçesine kadar alır diye düşünüyorum. Şu anki düşüncem tabii bu yönde. Değişebilir. Değişebilir. Hala okçular iş yapması peki. Vallahi adamlar ya. Gerçekten adamlar. Güzel çokluyu da aldı burada. Şöyle aşağı doğru bakalım. Gider miyiz? Gideriz. Şuradan kralı bırakacağım sevgili dostlar. Şöyle bir bebiş daha bırakacağım. Şöyle hızlı bir şekilde orayı indirsinler. Duvar yakıcının bir tanesini şu noktaya atmak istiyorum. Çünkü oradan içeriye girer kral. Şimdi gayet güzel yolumuzu açtık. Şimdi buradan bir temizliğe başlasın. Ben de birazcık madencileri salmaya başlayayım. Şöyle gönder abicim bunları da. Koruyucuyu salla. Abicim şu noktaya ilerlesinler bakayım. İlerle ilerle ilerle. Büyük koruyucunun özelliğini birazdan kullanacağız sevgili dostlar. Şöyle biraz daha koruyucu. Hadi içeriye gir. Niye arkadasın çok fazla ya? Heh, koruyucunun özelliğini kullan aga. Süper. Şimdi kraliçemiz birazdan rakibin kraliçesini alır. Hatta ben şu noktaya bir duvar yıkıcı da atayım. Şöyle şifamı da şu noktaya çakmak istiyorum sevgili dostlar. Gayet güzel rakibin kraliçesini indirdik. Süper ilerliyoruz. Şu an için herhangi bir eksik yok. Şu Tesla var, Tesla var. Okçularımı bırakamıyorum. Şu noktaya okçularımı bırakayım.
Tertemiz üçledik bu köyde ya. Güzel. Vallahi güzel. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ordu gerçekten güzel iş yapıyor. Ama her düzende yok. Sadece sıkış tıkış birazcık da arkadaşlar. Yani derler ya, içeriye askerlerin girmesini istemediğiniz tarzdaki düzenlerde iş yapıyor. Yani sıkış tıkışta direkt süper büyücüler, okçular mahvediyor ortalığı. Güzel bir delik açıyor. Bir krater gibi böyle bir delik açıyor. Tam şu noktayı zaten süper büyücüler, okçular temizledi arkadaşlar. Etraftan da hibritimizi yaptık. Bu kadar basit aslında. Bu arada şöyle bir püf noktada vereyim. Bu arada buna da saldırabiliriz. Tam bizlik bir köy bu arada. Harbiden söylüyorum, tam bizlik bir köy. Direkt şu orta noktaya indirdik mi etraf knockout. Şimdi gençler, klan kalenize asker alacağınız zaman bakın sadece bir tane süper büyücü ve iki tane okçu aldım. Süper okçu aldım. Doldurmadım. Tam anlamıyla doldurmuyorsunuz klan kalesine. Bilginiz olsun. Şimdi kraliçenin olduğu kısmı alabilir miyiz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şuradan gönderirsem aga. Dondurmayı hazır et. Şu noktayı dondurmayı gönder. Bakmasın dondurma bize. Püskürtücü bakmasın. Süper. İlerle aga, ilerle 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 ilerle. Aga bak, yapma şunu bana ya. Yapma şunu bana ya. Neyse, önemli değil, önemli değil. Şöyle öfke büyümü de atıp kolonumu çakmak istiyorum. Tekrardan bir görünmezliği atacağım. Süper kartalı aldık. Bir tane daha gönder aga. Aa, bir tane büyücümüz ve klonların etkisiyle dışarı çıkmış. Süper oldu bizim için. Gerçekten süper oldu. Bir tane daha görünmezlik yolluyorum. Tamamdır. Şimdi agalar nereye dağılıyorsanız dağılabilirsiniz. Bir tane daha göndereceğim. Sen niye buraya kadar geldin? Sen niye buraya kadar geldin? Tamam, artık bundan sonrası arkadaşlar dağılacaklar. Önemli değil. Şimdi %23'e kadar yıkım aldık. Şimdi çoklu burada, tekli tekli var. Tamam, çokluğun oradan gidersek ya da çokluyu ben kraliçeyle mi alsam onu düşünüyorum. Şöyle o zaman kraliçeyle alalım aga. Bir tane de duvar yıkıcı gönder. Bir tane de bebişi şuraya yollayacağım. İçeriye doğru ilerlesinler. Şöyle şifacılarımızı da atalım. Güzel. Şimdi abicim. Düşünüyorum kralı buradan bırakıp mı içeriye doğru soksam yoksa bir tane duvar yıkıcıyı atayım şöyle aga. Bir tane duvar yıkıcıyı atayım. Tamam mı? Şöyle birkaç tane hibrit salacağım artık. Şöyle gönder aga. Koruyucuyu da gönder. Şöyle binicileri salla. Tamamdır. İçeriye doğru girer bunlar. Ya abi krala niye kilitlendin ya? Yani o kadar asker var, krala niye kilitlendin? Gerçekten koruyucunun özelliğini bastım sevgili dostlar. Yani önden, özellikle önden arkadaşlar binicileri, madencileri yolladım. Israrla oraya gitmedi. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. İlerleyin aga, içeriye doğru ilerleyin. Şöyle okçularımı hazırlayacağım. Şu noktaya gönder. Şifacıları sal, şöyle şifayı sal aga. Hızlı bir şekilde orayı alsınlar madenciler. Güzel. Şimdi kraliçeye hala güveniyorum. Kraliçe çok güzel bir şekilde şuradan temizliğini yapmaya başlar. Zaten tek bir tekli cehennem var beni tehdit eden. Kraliçe için konuşuyorum. Tek bir tehdit edecek olan tekli cehennemdir. Onu da birazdan hop alacaklardır. Alın bakayım aga. Güzel. Artık köy 3. Köy 3 çok basit bir şekilde köy 3 dedim. Kralın da özelliğine basıyorum. Ve bu köyde knockout. Bitti bu kadar.
Güzel ya, güzel ganimet kastık. Şimdi ben yaklaşık 2 tane daha arkadaşlar duvar basabileceğim. Yaklaşık 6 tane duvar bastım. Dün de bir o kadar basmıştım. Hatta dün çekişten kral 60. seviye yaptım arkadaşlar yetenek seviyesi için. Biliyorsunuz düz sayılarda böyle 55, 60, 65 bu sayılarda arkadaşlar yetenek seviyeleri açılıyor. Ve ben yetenek seviyesinin açılması için direkt hemen kralımıza çekişten bastım. Normalde bilseydim bugün basardım. Normalde başka bir video çekecektim. O yüzden konular değişince arkadaşlar video fikri de konuları da değişti. Şimdi hatta şöyle göstereyim, bakın şuradan kaç gün beklememiz lazım? 6 gün 7 saat. Abo, 6 gün 7 saat bekleyeceğiz. Şöyle birazcık ganimetimiz var mı? Yokmuş. Tamam, biz iki tane daha duvarımızı basalım aga bu köşeden. Güzel, bir tane daha bas. Yeterlidir. Şimdi kralımı da yatırıyorum. Hadi mışıl mışıl sen de uyu. Oo, bir dakika. Neyse ben birazcık daha ganimet kasayım, sonra kitabımı kullanayım. Şu an kitabı kullanmaya derler ya, yemedi. Hadi bakalım. Bitti video. Bu kadardı. Oy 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 oy. Oy. Tamam, bunları da toparla aga. Toparla. Toparla. Video bitti bu arada. Çıkabilirsiniz. Yani, güle güle. Kendinize cici bakın. Kimseye karışmayın. Bu kadar. Şunu da toparla. Güzel.